Ne o? Ne o anneciğim? Bak ne var orada? Kamera var. Bak. <laughs> Nereye bakıyorsun? Evet, hepinize yeni bir vlogla merhabalar. Biz uyandık. Aa! Oğlum, biz kalktık, kahvaltımızı yaptık. Daha sonra oğluşum bir sabah, evet sabah uykusuna yattı. Yeni kalktık, karnımızı doyurduk. Miraç arası uyuyana kadar ben de bir evi topladım. Evi topladım derken de hiçbir şey doğru düzgün yapmadım. Şu gözüküyor mu? Gözükmüyor. Koltuk örtülerini falan yıkamıştım. Bir, bir haftadır falan bir haftadır falan sermemiştim onları. Onları serdim. Yatağı falan topladım derken çarşafları değiştirdim. Kılıfla yastık kılıflarını değiştirdim. Sonra zaten paşamız uyandı. Bunun karnını doyurdum. Şimdi de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii oğluşum izin verirse. Her yer saç. Her gün makine atsam da gerçekten atıyorum yani o derece. Bilmiyorum, saçım bu sıralara aşırı dökülmeye başladı. Bakın mesela şu an bile Dökülüyor. Belki görüyorsunuzdur, belki görmüyorsunuzdur, bilmiyorum da. Her yer saç. Ne anneciğim? Bu paşamız da her yere kusuyor. Bak. Evet, bak. Evet. O zaman sizlerle beraber vlogumuza başlayalım. Değil mi anneciğim? Uzun zamandır vlog çekmiyordum. kırk günlükken çektim. Bir daha vlog çekmedim. Normalde Özkan dün izinliydi. Yine bir vlog başlatacaktım. Fakat çarşıda bayağı işimiz vardı. Öyle gün geçti. O yüzden bir şey çekemedik. Videoda çekecektik normalde de. Dediğim gibi biraz geç geldik eve. Hava da karanlıktı. O yüzden bir şey çekemedik. Haftaya inşallah, haftaya izninde umarım bir şey çekebiliriz. Ben dedim bu hafta sizleri videosuz bırakmayayım. Bir vlog başlatalım dedik. Değil mi? Böyleyiz. Bu meme ne meme? Sürekli meme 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 meme. Oğluşum. Canım. Deminden e, kameramda bir sıkıntı çıktı. Şu anda hala da sıkıntı devam ediyor. Fakat kartı bilgisayara taktığımda e, görüntü değeri hiçbir şekilde bir sorun çıkmıyor. Onun için bekledim. Şarjı falan taktım da bir sıkıntı yok bilgisayarda ama yine daha devam ediyor. İnternetten de araştırdım. Fakat bir şey bulamadım. Bilmiyorum yani. Oğlum yalnız yoruldum ben. Dur. Bu beyefendi de izin vermiyor. Şimdi size yaptıklarımı biraz sonra göstereyim. Daha yatak odasından çıkamadım zaten. Bebeğin en son bebeğin kıyafetlerini katlıyordum. Onları katladım güzelce. Daha sonra Miraç'ın küçülenlerini de ayırdım. Şu anda hala devam ediyor bak. Miraç'ın kıyafetlerini bu şekilde dürdüm. Buraya koydum bunları. Çoraplarını falan da ağız mendillerini falan koydum. Aynamı falan da sildim. Şu arkada görmüş olduğunuz iki aynayı da sildim. Burayı da sildim. Burada başka bir işim kalmadı. Sadece süpürülecek burası. Ee, şuraya görmüş olduğunuz gibi şuraya da kirlileri ayırdım. Bu arada buraya da küçülenlerini ayırdım. Bu şekilde.
Bunu biraz sonra vakumlayacağım. Kapatıp. Böyle işte. Şimdi ben bu beyefendiyi birazcık uyutmaya çalışayım. Çünkü bana müsaade etmeyecek. Görüyorsunuz. Durmuyor. Evet, durmuyorsun oğlum. Ben yine anneme bir iş yaptırmadım da oğluşum. Ben yine kalktım de. De. Ben yine kalktım de. Neden kalktın? Neden? Ayağımda salladım. Uyudu bu paşa. Tamam tamam, bir şey demiyorum, tamam. İndirdim, direkt uyandı. Evet, uyandın. Ne yapacağız seninle böyle? Ne yapacağız böyle? Sonunda Miraç'ı uyuttum. Şimdi mutfağa geldim. Hemen şuradaki bulaşıkları yerleştirmem lazım. Daha sonra da Miraç büyük bir ihtimalle o zamana kadar uyanır. Onun karnını doyurduktan sonra bir evi süpürürüm. Sonra büyük bir ihtimalle akşam Özkan geç gelecek. Yengemlere geçme ihtimalim var. Bir de yemek yapmam lazım. Ben şunları falan bir yerlerine yerleştireyim. Çöpü falan dışarı atayım. Daha sonra tekrar görüşürüz. İşlerimin hepsini hallettim. Süpürmek dışında. Zaten bugün silmeyeceğim. Sadece süpüreceğim. Çünkü dün süpürüp silmiştim. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Miraç Aras uyanana kadar bir güzel kahvemi içeyim. Yemeğimi de koydum zaten. Bu arada yaptığım şeyleri size göstereyim. Normalde dolaba atacaktım da onu bekleyin şimdi. Resimli magnet sayfasında yine resimler çıkarttırdım. Bu benim ilk siparişim değil. Bir üç dördüncü siparişim falan. Şu e, dolapta görmüş olduklarınız fazla göremiyorsunuz da onlar, onları da oradan çıkartmıştım. Şimdi bunların hepsi sadece Miraç Aras'ın fotoğrafları. Böyle işte doğumda, işte eve gelince tabii birkaç tane de bizim var. Bunlar hamileyken. Yine hep Miraç Aras'ın olduğu zamanlar çekilen fotoğraflar. Yanında da böyle bir gülücük yollamışlar. Yapışkanlı. Böyle. Tam yüz beş tanesi. O zaman indirim vardı. yüz beş tanesini on liraya sipariş ettim. Böyle minnoş minnoş fotoğraflar. Böyle. Normalde buzdolabına asacağım da. Fakat bugün bilmiyorum vaktim kalır mı? Miraç eğer biraz rahat bırakırsa bunları da beraber asarız. Bunu da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde vakumladım. Daha doğrusu sizinle birlikte vakumlamıştım ama kart takılı değilmiş. Ben de çekiyor sanıyorum. Bunu şimdi güzelce kaldıracağım. Evet, işlerimiz bitti. Şimdi yengem gelecek. Çay demleyeyim. O gelene kadar.
Hepinize bir diğer günden merhaba arkadaşlar. Anneciğim ne yapıyorsun? Ee, biz kalkalı bayağı oldu. Hatta Miraç ikinci uykusundan bile kalktı. Karnını falan doyurdum. Biraz ortada topladım. İşte anca ben de ayıldım ettim diyesiye. Çünkü dün gece uyutmadı beyefendi bizi. Ee, ıspanaklı kek yapacağım. Ispanaklarımı güzelce robottan geçirdim. Malzemeleri katıp tabii bu beyden ne kadar fırsat bulabilirsem. Bir buçuk su bardağı da süt katıyorum. Ve hazırladığım bu ıspanaklı püreyi güzelce içine ekliyorum. Üç buçuk su bardağı unu da yavaş yavaş ilave ederek karıştıracağım. İçerisine iki paket vanilya ve iki paket kabartma tozunu koyduktan sonra yavaş yavaş spatula ile dağıtıyorum. Üstü içinde böyle krem şantimi güzelce çırptım. Şimdi bunu biraz buzdolabına atacağım soğuması için. Evet, kekimin de son durumu bu şekilde. Şimdi çatalla sizle birlikte şöyle delikler açacağım ve üzerine süt gezdireceğim. Bu şekilde şimdi biraz süt gezdireyim. Sütümü de bu şekilde koydum.
Kekimin biraz soğuğu çıksın, daha sonra üzerine krem şantiyle beraber süreriz. Bir şantiyi de sizlere gösteririm. Şimdi gelin birlikte Miraç'a bakalım. Evet, evet. Evet aşkım. Evet, anlat. Yine burnunu çizmişsin burnunu. Değil mi? Miraç. Aşkım. Annem. Annem. Şu ayaklara bakın. Şu ayaklara, ayaklara, şunlara. Şunlara, şunlara. Bunu da geçirdik buraya ses çıkarsın diye. Ha anneciğim. Ha. Bak. Al tut hadi. Tut. Tutacak mı? Hadi tut. <laughs> Biz kekten biraz yedik. Ee, fakat bilmiyorum, kek normalde şişti. Siz de videoda görürsünüz zaten. Ama biraz indi gibi oldu. Sen kabartma tozu hiç katmamışım gibi de yani kattım bilmiyorum. Hatta iki tane kattım. Bilmiyorum neden böyle oldu. Özkan Bey beğenmedi. Ee, damağına uymamış. Ben de ilk defa yaptım. Güzel, o kadar kötü değil yani. Ben beğenmedim diyemem. Videomu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zaten şarjım da bitmek üzere. Bu vlog da böyle oldu. Başka diğer güzel vloglarda, videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Yap anneciğim. Bay bay de. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Dur. Dur anneciğim, niye bırak? Bak bak bak. Dur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka diğer güzel vloglarda görüşmek üzere diyoruz. Öp bir daha, sen de öp hadi. <laughs> Hadi. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Hadi yap, bay bay. <laughs> Hiç bay bay diyecek havasında değil. Evet.